Derenin ortasına koyma.
Ayşe ablam ettim ben öyle. Sırtıma biniyor, sırtıma biniyor. Aldım sırtıma.
Yavaş geç bak, korna bas.
Koymadım tam lağımın içine. <laughs> Hadi oğlum sen de geç.
Ya bunlar da hiç köyde büyümemişler be.
Sen o taşa basma. Ama yayına olsun. Kaderede mi kaldı? Çekme bunu gör.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Biz şimdi kardeşim, eşi, benim eşim kendi güney taraflarına <coughs> ay gıcık geldi gene. Mantara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Herkes gitmiş de biz de gezmeye dedik gidelim. Deremizde bir bardak su yoktu arkadaşlar. Sular gelmiş. Hayır. Yani yağmur suları diyeyim ben size. Ay, <coughs> doğamızın güzelliğine, derenin akışına, suların bolluğuna. Vallahi o kadar seviniyorum ki çocuklar gibi arkadaşlar. Niye? Bir tek ben değil, herkes. Börtü, böcek, hayvan, doğa, herkes yararlansın diye. Ben doğa sevdalısıyım canlar. Gidiyoruz bakalım. Bütün köylü mantardaymış. Günlerden de pazar. 2 gün video atmadım arkadaşlar. Hem sizin kafanız dinlensin dedim. Hem benim. Pazar günü döndüm, Karabük'ten geldim. Şimdi 3 haftada bir hafta Karabük'teyim ben. Çocuklar, oğlum benim gece vardiyasına giderken gelin yalnız kalmasın diye arkadaş. Ne yapayım? Siz beni anlıyorsunuz. <laughs> Beni izleyen kitlem benim şeyimde, yaşımda. Bakın arkadaşlar. Bu senelerdir kayanın dibinden çıkar. Bu kayanın dibinden, bunun ucu bucuğu yoktur. Su kısıtlanınca gidince bak arkadaşlar nasıl çıkıyor. Bu gider, sular bollaşınca tekrar gelir bu. Amcamın gelini Nacik abla derdi. Biz böyle hani eski dilce. Burada bir fasulyesi oldu arkadaşlar. Rahmetli mekanı cennet olsun. Allah hur kızlarına yoldaş olsunlar. Fedime abam. Ben varıncaya kadar Fedime abam. Dilerim Allah, dilerim Mevlam arkadaşlar. İpek halıların üzerinde uyusun. O bana bir iyilik yaptı canlar. Videoda size anlatsam onu çok uzun sürer video. Fedime abama İpek halıların üzerinde uyusun, cennet kuşlarıyla. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun, huri kızlarına yoldaş olsun. Bana yaptığı iyilikten dolayı. Benim duam ona yeter zaten canlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ben doğu insanıyım. Biz şey büyüdük. Biz hepimiz de böyle. Eskileri anlatsak, birbirimize sohbet etsek, yorum yapsak var ya arkadaşlar. Eski günlerimizi anlatsak. Şimdi her şey bol. Şimdi hastalıklarımız çok. Yine de takmayayım arkadaşlar. Yine de takmayayım maşallahım.
Eşim hasta. Dedim ha, açılırsın sen de alada hadi. Hiç evde durma. Oğuzhan evde uyuyor. Oğuzhan sen yat oğlum dedik. Biz aşağı yukarı şöyle bir dolaşalım. Şimdi mantar bulduğumuz yerde yok, çeşmenin orada tekrar çekerim. Mantar bulduğumuz yerde haber veririm size. Ah, şu güzelliğe. Papatya toplamak istiyorum. Ah sarım, bir gün gelsek de papatya toplasak. Araba geçmeye, bir şey geçmeye buralarda. Mıstık, bu gerdengereleri var ya. Şeyler geliyor, esmer vatandaşlar geliyor Mıstık. Bunları komple topluyor. Kuşburnu var bak da. Ben 5-10 kilo kuşburnu toplarım şişesi. Bak yapıyı ayağım öyle Zonguldak'ta istirahat etmeyeceksin. İş göstereceğim bana.
Yapıyor değil mi abla?
He?
Dinlenmeye geçtim.
Ha bak, dinlenmeye geçmek isteme benim vücudum. Makine gibi çalışacak. Aha. Fatih Sultan Mehmet Çeşmesi adı da. Ya. Nanu muhtarlığında yapıldı sarım. Duran abi bütün köylü.
Yavur Arman'da var.
3 tane.
Aynı bu şekilde.
Anam bilin yeri ya.
Bütün köyler yaptı. Yani şeyini getirdiler.
Heh. O çok iyi oldu ya ormanda.
Tam ortada bu. Tam su içmen hani gerekiyorsa.
Yalnız sarım iyi bağlının Kövelik'teki yağlı suyu bu. Bunun yağlı su. Lezzetli bir suyu yok. İpek gibi böyle şey değil. Ne olursa olsun biz içmezsek hayvan içiyor.
Ertuğrul Gazi Çeşmesi.
He?
Ertuğrul Gazi Çeşmesi.
Ha?
Ben suyu da evden taşıyorum.
Ben de götürdüm evden. Allah bunu yapanların ömür boyu bu su aktıkça sevabı olsun. Şöyle önünüze geçin ablasını, siz yol bilmiyorsunuz.
Vallahi biz ne tarafa gideceğimizi de bilmiyoruz.
Gidin. Bunlar benim mekanım. Beni kimse korkutamaz. Bunlar da hiçbir şey korkutamaz. Ay atike kuşburnu var ablasını. Vay canım, arasak bulacak yani. <laughs> Herkes gitse dahi benim girdiğim yerlere kimse giremez. Bak. Bak arkadaşlar. Buralara giremezler. Ben bunlara güvenip de geliyorum zaten.
Yırtıyor kendimi ha, bak onu da söyleyeyim size. Başladık bakın, bismillah dedik. Bakın maşallah arkadaşlar. Bu kadar buldum. Bak değil, orada da var. Onun altında of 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 of. Dur bakın şurada tavam. Ben yırtarım kendime, kanatırım. O düzelir. Sonra iyileşirim. Bak arkadaşlar, bak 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 bak. Bu dikenin arasına kim girebilir? Ayı mantarı. Ayı mantarı. De orada var. Onları alayım canlar, şunları. Kuzularıma bakın. Ah kuzularıma bakın arkadaşlar. Kuzularıma bakın. Herkes aramış. Diyorlar girme orayı, girme yok. Ya siz kimsiniz benim girdiğim yerlere girecek? Siz kimsiniz ablasının girdiği yerlere girecek? Allah benimle. Allah benimle. Ah, arkadaşlarım. Allah'ım dua edin bana. Ah yakın olsam. Ah ah Allah'ım. Evet, mantar yok. Mantar yok. Siz misiniz bana gelme gelme deyip de buralarda mantar yok diyen? O Allah bir kimsenin Allah'ı değil, herkesin Allah'ı. Neymiş? Gelme. Mantar yok, gelme. Arkadaşlar aynı yerin tepesinde. Bakın arkadaşlar. Ah. Bana yabancıdan düşman olur mu? Yabancı beni ne tanır? Beni kim tanır arkadaşlar? Sizi kim tanır? Kendi akrabalarınız değil mi? Kendi dayfınız yani. Köylünüz. Becerikli insanı kimse sevmiyor arkadaşlar. Becermeyeceğim bir şeyi. Bulamayacağım, muhtaç olacağım. Hep onlara muhtaç olacağım. Bir şey derken hep onların dediği olacak. Senin dediğin olmayacak. Ben de öyle birisi miyim canlar? 2 senede beni tanıdınız değil mi? Kasaba bir tanesi adamın ne demiş biri? Şeyimi keser kasabamı denetmen demiş değil mi canlar? Anlayın siz beni. Ben öyle birisiyim canlar.
Allah'ım. Allah'ım. Düşman çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın yavrumlarımı. Mıstık. Benim buraları kimse bulamaz canım. Ben şey ettim bile. Benim girdiğim yerlere girmesinler, ben eyvallahım var. Gelme, mantar yok mantar yok demelerine bakma sen onların. <laughs> Yürüyün. Yemin ediyorum sizi çıtır çıtır yerin. Çiğ çiğ yerin. Hadi. Heh. Heh. Hadi. Allah'a şükür ben iyiyim be mıstık. Boş ver, birbirimizi taşıyor. Sen çalışıyorsun. Ben çalışıyorum. Sen öyle işte, ben böyle işte. Allah kimseye muhtaç etmesin bize. Gidi canım. Ah yavrularıma bak. Siz ebesiniz, siz ne çirkinsiniz. <gasps> Biri derinim. Mıstık taşın altında. Biri derinim, biri Alparslan'ım.
Veren yok.
Berenim olmaz mı? Berenim bir dünya gözümün önünde ya. Berenim gözümün önünde ya.
Bırak bırak sen Alparslan biraz daha böyle.
Alparslan'ım değil canım. Benim zorum dikrim derin. Derin benim zorum dikrim. Ben Ozan'a da deviriyorum. Oğlum benim zorum dikrim derin diyor. Ozan da öyle.
He?
Ozan da öyle.
Nasıl öyle?
Ozan'ın zoru dikri derin. <laughs> Onlar son günler Alparslan'ı hiç sevmiyor anne bu da ya. Benim derinim dünyada, ben derinimi, berenimi, derinimi dünyalara değişmem. Hadi derin şey konuşamadığı için ben ona çok düşüyorum şu anda. Basıyor. Mantara da basıveriyor.
Gel. O garibim ne arkamdan ayrıldı benim? O benim arkamdan ne ayrıldı? Ablam nereye sok şey yaptı onu? O bulamaz ki. Buralarda mantara benim girdiğim yerlere kimse bulamaz. Kuzu kuzu mıstık. Şunlara bak mıstık.
Bunları görüyor musun bunları?
Kim uçtular onlar? Mıstık.
Safiye şurada var ama.
Canım bakacağım.
Gamze değil galiba.
Onların yanında kanlıcı oluyor canım.
Bir baksana Gamze'ye benziyor ama değil. Ne olacak?
Bak buralara gelmediler işte. Gelmedikleri için bunlar oluyor. Gelemiyorlar bunlara. Bak. Gözünün tuttuğu yerlere gidiyorlar. Düz yollara gidiyorlar. Siz kimsenin aramadığı yere gelsene be yavrum be. Bir iki tane de burada buldum. Çok güzel mantar buldum bugün. Çok güzel buldum maşallah bugün. Eşim yanımda arkadaşlar. Ona diyorum sen oturuver, çağırıver bana. Ben bir şey yaparım. Zaten o ben gibi dolaşamaz, gezemez. Bak. Bakın bir de arkadaşlar mantar ararken sulak yerleri, duş yerleri. Bir de kimsenin, herkesin arkasından gitmeyeceksiniz. Kimsenin gidemediği, giremediği yerlere. Şimdi bulunca gene haber veririm size. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir güzellik olamaz. Bak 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 nerede duruyorsun? Sen orada almayacağım mı ben seni sanki? Ne? Ha.
Hüseyin neredesin siz?
Sen üzüntüden, yemin ediyorum üzüntüden öldüm ben ya. Bulabiliyor musunuz mu?
Bulabiliyor musun bari?
La gelin arkama, gelin arkama.
Ama bu tarafları size mi uçtu?
Girdiğin yerlerde, Safiye olduğu yerlerden sağda solda buluyor.
Mantar vallahi billahi ben şeyimi doldurdum.
Aynıyız, aynıyız.
Abam kendine yoldaş aradı. Şunlara bak mıstık. Aşkito. Şunlara bak be.
Neredesin sen?
Anam anam. Oğul tekesi misin? Kız tekesi misin?
Hadi.
Ne tekesi bunlar be?
Nerede sana satayım?
Mıstık.
Toplu mu?
Anne. Alçaklara. Mıstık. Mıstık. Burada yok. Burada yok. Mıstık. Aşkım bak.
Telefonu.
Senin karın böyle becerikli işte.
Bak Safiye dolu dolu Safiye. Safiye bak bana.
Mıstık. Mıstık bunlar ne?
Safiye şuna.
Mıstık bunlar ne canım?
Safiye sus, Safiye sus.
Canım bunlar ne aşkım?
Safiye sus. Safiye sus. Safiye şuna.
Tatlı canım çok yoruldum. Hadi canım benim.
Ben mont atamam ben. Dur basacağım, mantar basacağım.
Basar mıyım Mıstık? Sana basarım da onlara gene basma.
Çürümüş bunlar.
Yok canım yok. Mıstık sen şöyle.
Basıyor, basıyorsun bak ayağın altında. Bastım.
Basman. Basar mıyım hiç? Gülüm benim onunla.
Sen altını unutuyorsun sen.
Ya ben onlarla o yazalanıyor lan mıstık. Hastalıklarım hep gidiyor benim onlarına. Her şeyim gidiyor mıstık benim onlarına. Oh.
Çevirmek yapma Safiye.
Bura komple mantar mıstık.
Şöyle ama Safiye size gel Safiye.
Eğlen canım. Eğlen canım. Geliyor. Garibim de bulsun gelince. Hani canım?
Sen şuna baksana. Sert bak, sert bak. Sert bak Safiye. Bunu sert bak Safiye, şuraya bak Safiye.
Eğlen canım. Eğlen canım geldim. Çirkin miymiş bunlar be?
He.
Bunlar... Ay,
Yavaş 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 yavaş. Sert bak.
Ocağına çatmadık arkadaşlar. Ah. Türkü söyle söyle ocağına çattım. Ben mıstık be. Ben 2-3 güne kadar gelirim canım gene be. Ben duramam Zonguldak'ta.
Azıcık nefes alayım ben, dur. Kuşlarım. Bir. Müziğini iyi buluyorsun değil mi? Televizyonu sen görürsün ama. Arkadaşlar uyuya bak. Uyuya. Bu da kem mantar. Hepten iyi mantar mı bulacağız? Arkadaşlar bir kova mantar bulduk. Üst yandan. Bana ararken gördüğünüz videomda da görürsünüz. Kimsenin giremeyeceği yerlere ben iki ayağımın üzerine gelip giriyorum. Ama buldum da. Kimse oralarda yok, oralarda yok, oralara gitmeyin. Aradık bir mantar bulamadık dediler. Ama ben girdim. Şimdi canlar, aşırı derece yalancı kanlıca da var. Mantar çok. Allah'ım inşallah kışımızı da güzel yapar, bol yapar. Benim size diyeceğim, bilmediğiniz yerlere gitmeyin canlar, gerçekten bulunmuyor. Ben çocuğumla iki kere şeye gittim, Eflani taraflarına gittim. Ama arayacak yönlerini bulamadık, bilemediğimiz için biz az mantar bulduk. Bak, kendi ormanımız, buralar kendi ormanımız. Mesela belki bu mantar bilen arkadaşlar, bilen şey kardeşler vardır. Ben bunları biz almıyoruz arkadaşlar. Bizim aldığımız şu anda kanlıca ve börek mantarı. Mantar ararken de çok dikkat edin. Bölge hep, Türkiye hepimizin. Herkese yeter arkadaşlar. Yanlış yönlendirip mantarcı arkadaşlara sesleniyorum. Kimseyi yanlış yönlendirip de yanlış yere gitmesin. Kimsenin canı yanmasın. Nefes nefese kaldım. Herkes doğru yere gitsin arkadaşlar. Bu mantar da geldi geçti. Her şey geliyor geçici. İnsanlık hiçbir zaman gelip geçmeyecek canım. Buna göre arkadaşları yanlış yerlere yönlendirmeyin. Ve arkadaşlar çok mantar var. Bak dediğim gibi böyle mantarları da almayın. Bakın arkadaşlar. Bunlar bak. Hep yanlış mantar. Evet canlar, biraz da at yanına gideyim. Dediğim gibi çok çok güzel ormanlarımıza, dağlarımıza, taşlarımıza nur yağsın. Çok güzel mantar bulduk. Benim eşim ayağından sakat arkadaşlar, kalp hastası. Ben onu yanımda tutuyorum. Kendim sakin sakin arıyorum canlar. Allah herkese dirlik düzenlik versin. Aşağıda da bulursam görüşeceğiz tekrar. Arkadaşlar çimen mantarı bakın bu da. Bakın. Bak arkadaşlar, bak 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 bak. Bunlar da çimen mantarı.
Bak 50 kişi burada bugün mantar aradı arkadaşlar. Bakın. Bakın canlar. Bir köy. Arkadaşlar bak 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 arkadaşlar bak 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 bak. Şurada mantara bastım. Bak basmışlar canlar bak. Ezmişler geçmişler. Hay gözü kör olmayasıcalar ay. Ezmesenize bari. Bunlar gözünüze gelebilir. Videomda yansıyabilir. Bunlar şey mantar değil, yenecek değil. Mıstık! Gel gel! Gel! Etike gel, burada beraber gideriz. Gel mantarlara bakın arkadaşlar. Kız kardeşim aşağıda. Bak. Buraları aramışlar, aşağılara gitmişler. Bak arkadaşlar bir tane şurada dev mantar gördüm de. Ne mantar olduğunu bilmiyorum ama. Yok ya. O yabancı. Şimdi arkadaşlarım geldik. Mantarımızı ayıracağız. Şunu dökelim. Bunları ben şey yapmayayım arkadaşlar. Tek tek dizmem lazım. Bak şunun güzelliğine bak. Şunların güzelliğine bak. Büyüğünü küçüğünü ayırmam lazım arkadaşlar. Heh.
Ben 2 günde bu kadar mantar buldum. Canlarım benim. Yaklaşık 10 kilo kesinlikle var arkadaşlar. Bugün eşimle gittim. Eşim oturttum yanına, onun ayağı dedim ya size de ormanda videomu izlerseniz şey yaparsınız. Ayaktan sakat kalp, o yanımda duruver sen benim. Çığırma sen bana ara sıra dedim. Ben toplarım. Sonra arkadaşlarım bir günde ablamla gittim. 2 günde bu kadar ama acıksak da buna acıkıyoruz. <laughs> Acıksak buna. Vallahi arkadaşlar şu ana kadar ben köyümde kanlıca mantarından zehirlenip de ölen görmedim. Ama yine de çok dikkatli olun. Niye dikkatli olun arkadaşlar? Kanlıcanın altı da böyle bak olur. Bak gök yerleri var ya işte tam çam kanlıcası. Kanlıcanın özü bu arkadaşlar. Bak. Bunun sahtesi de var. Üzeri kıpkırmızı oluyor, altı beyaz oluyor. Şurasını kesince zaten kanlıcanın kıpkırmızı kan gibi bir şey gelir arkadaşlar. İşte gerçek kanlıca budur. Gerçek kanlıca da bu. Kırmızı kanlıcaya da çok aldanman arkadaşlar. O da köknar kanlıcası. Gerçek çam kanlıcası bu canlarım. Hadi görüşürüz. Ayıtlarken şimdi öbür videomu da ayıtlamasını yetiştireyim. Allah'a emanet olun. Bak şurada bir misafirim var. Onu alırım şimdi. Bak. Kurt yiyen hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlarım. Hayvan, kurt bir yer mantarı yediyse ondan korkmayın. Zaten zehirli mantarları kurtlar da yemez. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizlerin olsun. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi, HP puanlarınızı bekliyorum.